Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Topluluk bölümünden bir istek. Bir hafta içinde aklımdaki kişiyle aramızda neler olacak demişsiniz. Sevgilerimi yolluyorum buradan size. Şimdi burada parantez içinde ex partnerimle yazıyordu. Ben onu hatırlıyorum. Fakat bu fark etmez arkadaşlar. Ben kolektif bakacağım. Siz kendinize göre alın, kabul edin. Yani ex partneriniz olur, şu anki ilişkiniz olur, aklınızdaki kişi artık her ne durumdaysa aranızdaki iletişim ve ilişki tipi aklınızdaki kişiyle fark etmez. Çünkü ben hepsine niyet alıyorum. Bir hafta içinde dedik arkadaşlar. Şuradan sadece şunları alacağım. Gündemde ne olacak bu bir hafta içinde? Size bir iletişim enerjisinde gelebilir fakat biraz agresif olabilir. Bu yüzden ya siz ya da o üzülecek. Yani istemediğiniz şeyler duyacak olabilirsiniz. Bu yüzden sizin canınız sıkılacak olabilir, biraz üzülecek olabilirsiniz. Ya da o size agresif geleceği için onu sert ve ters cevaplayabilirsiniz. Bu yüzden o depresyon moduna girebilir ve sonrasında bu artık her hangi tarafsa böyle depresyon modunda olacak. Sonrasında toparlanacak ve bir yol seçecek, bir karar verecek. Yani bu durum bir kararın verilmesine sebep olacak. Ve iyi bir karar verilecek. Artık her neyse ikinizin de hayrına olacak bir karar olacak. 7 gün için 7 kart seçelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, fırtınalar, 7. Bir de melek kartıyla bir mesaj alacağım arkadaşlar. Bir cevap. Bakalım cevap neymiş? Bu ilişkiden sıyrılmaya bak diyor. Bu ilişkiden sıyrılmaya bak diyor. Görüyor musunuz? Arkadaşlar özellikle parantez içi ex partner. Bu ilişkiden sıyrılmaya bak. Halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin. Yani bakın görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Evet, sizinle bir yandan bu insan dengesiz mi? Bu insan dengesiz arkadaşlar. Yani kusura bakmayın ama bazılarınız için bu insan dengesiz. Çünkü sizinle bir yandan mutlu aile kurmak, tamamlanmak istiyor. Güzel vakitler geçirmek istiyor ama bir yandan da bir agresif enerjiler çalıştırıyor. Bakın üst üste geldi. Kılıcını çekmiş böyle size bir blokajlar, bir enerjiler artık her ne sebeptense bakın.
Atıyorum negatif enerjilerin etkisinde kalıp yapabilir ya da bir blokajdan dolayı yapabilir vesaire vesaire. Ama sonuç olarak yapıyor mu? Yapıyor. Yapmaması lazım. Bakın düşmanlıklar. Yani bu o olabilir. Bir de ben iki versiyon sayacağım şimdi yani. Bazılarınızın dediğim gibi dengesiz. Bir öyle bir böyle davranıyor size karşı. Hani hem mutlu hisleri, güzel hisleri var, mutlu aile olma isteği var. Ama bir yandan da bir tarafını tutamıyor. Yani o bir saldırgan enerjisi var ve onu tutamıyor. Düşmanlıklar çalıştırıyor size burada. Ve kavga enerjisinde geliyor arkadaşlar. Diğer versiyona baktığımızda siz onunla güzel güzel vakitler geçirirken bunu görüp kıskanan bir takım insanlar olacak ve bunlar size gelip bulaşmaya çalışacak. Bu da ikinci versiyon. O yüzden diyorum ya, uyanı alın, uymayanı almayın. Bu insanla olan ilişkinize dair her iki tarafın dinlenip yenilenmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve iletişim blokajınız var ki burada da görüldüğü üzere iletişim blokajınız var. Gabriel'le çalışabilirsiniz sevgili baş melek Gabriel. Arkadaşlar boğaz çakrası, şu an elim boğazıma gitti, böyle bir kaşındı. Gerçekten bakın açık mavi giyinin. Açık mavi giyinirseniz iletişim kolaylaşır. Bir böyle kendinizi rahat hissedersiniz. Bu aklınızda olsun. Dediğim gibi onunla olan iletişimde kendini doğru ifade edememe. Zaten Merkür etkileri hala sürüyor. O yüzden dikkat edin. Bence minimum iletişimde olun. En iyisi bu hafta için. Çünkü kavgalara ve yanlış anlaşılmaya çok müsait bir hafta olarak görüyorum burayı. Komşu olasılıklar, bir takım gelişmeler için komşu olasılıklar aranacak arkadaşlar. Yan yollardan, yan seçeneklerden birbirinize ulaşabilirsiniz veya bir durumla ilgili bir gelişmeler olabilir. Buraya bir tane bir şey alacağım, yani kart alacağım. Komşu olasılıklar neyle ilgili? Düşünen kadın. Yani bir plan yapıyor olabilirsiniz veya size dediğim gibi geliş şekli bu şekilde olabilir. Fırtına uyarısı verdi. Dikkat edin diyor. Fırtına uyarısı her şeyi yıkıp dökecek bir durum olabilir ve sonrasında dengeye gelecek olabilir. Ki zaten bunu bunun üstüne attı. Yani 9-10 tamamlanma. Hani fırtına olacak artık, ne oluyorsa patlayacaksınız, böyle kopacak ve sonrasında da tamamlanma enerjisine geçilecek bir kararla birlikte dengeye gelinecek arkadaşlar. Ben buradan bunu aldım. Kolektif bir açılımdır. Uyanı alın, uymayanı almayın. Açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.